Merhaba arkadaşlar. X sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere arkadaşlar 3 tane kart verilmiş. Önce çarpanlarını ayıralım. Bakın 3 üzeri x ve 5 üzeri x çarpımları var. 25 üzeri x 5 üzeri x çarpı 5 üzeri x'e eşittir. Artı 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x şeklinde yazdıktan sonra 5 üzeri x parantezinde arkadaşlar 3 üzeri x artı 5 üzeri x şeklinde birinci kartı düzenliyorum. İkinci karta geldiğimizde 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x eksi 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x olduğuna göre 3 üzeri x parantezinde ikinci kartımız 5 üzeri x eksi 3 üzeri x'e eşittir. Ve üçüncü kartımız 5 üzeri x çarpı 5 üzeri x eksi 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x'e eşit. Yani arkadaşlar iki kare farkından 5 üzeri x artı 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x eksi 3 üzeri x şeklinde yazabilirim. Soruya geçelim arkadaşlar. İkisini çarpıyor ve diğerine bölüyor arkadaşlar ve paydada sadeleşmeyen terim kalmıyor. O zaman arkadaşlar bakın hangi ikisini çarpacak diye baktığımızda diğer üçüncüde çarpanları barındırması gerekir. O halde bu ikisini çarparsa üçüncünün çarpanları burada olduğuna göre birinci kart yani mavi karttaki sayı ile arkadaşlar yeşil karttaki sayıyı çarpıyorum. Çarpı 3 üzeri x parantezinde 5 üzeri x eksi 3 üzeri x. Bunu da kırmızı karttaki sayıyı bölüyorum arkadaşlar. 5 üzeri x artı 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x eksi 3 üzeri x. Arkadaşlar 3 üzeri x 5 üzeri x'ler ve 5 üzeri x eksi 3 üzeri x'ler sadeleştiğinde elimizde son kalan ifade 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x. Kuvvetlerimiz x olduğuna göre tabanlar çarpılır. Yani 15 üzeri x cevabını bulacağız. Cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.